Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on altı yirmi üç Nisan haftası yay burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım keyifli, sağlıklı, güzel bir hafta geçirirsiniz. Falınızda bu hafta neler çıkacak, neler yaşayacaksınız? İş, para, eş durumu olabilir, aşk olabilir. Bunlardan neleri görüyorsam aslında sizlere iletmeye çalışıyorum her hafta olduğu gibi. Bakalım bu hafta neler var? Nasıl bir hafta sizi bekliyor? Karışık mı? <laughs> Derken de şurada görüyorsunuzdur. Yoksa sakin böyle pırıl pırıl bir hafta mı diye baktığımızda e, karışık bir hafta sizi bekliyor. <clears throat> Hangi konularda derseniz aslında en iyi olduğunuz daha çok para ve kariyer hayatınız olabilir diyebilirim. Orada bile hafta başı bazı konular var. E, hayat çok standart geçmiyor sonuç olarak. Para diyelim, güzel taraftan başlayalım. E, güzel taraf dediğimde pazartesi salınız biraz karışık görünüyor. Böyle gözünüzün önünde bir direkt balık görseli para var yani. Hani böyle kafanızı taktığınız bir kişiden para istediğiniz görünüyor aslında. Karşınızda birisi var, sanki kendisi böyle kendini elleriyle size ifade etmeye çalışıyor. Burada e, siz ama bir süredir bekliyorsunuz. Hani burada şunu düşünüyorum ben, bir alacağınız var, bir hakkınız var aslında, hak edilmiş olan bir parayı artık yani bıkmışsınız sanki karşı tarafı beklemekten, yeter artık hadi ver şu parayı demekten böyle. Gözünüz kararmış artık para konularıyla alakalı. Burada pazartesi günü bu kişiyle karşılıklı konuşmanız var. Karşınızdaki kişi ikili konuşuyor. Bir tarafta ileri bir tarihe, iki rakamlı bir tarihe atmaya çalışıyor. Bir taraftan da karşınızda biraz ezilmiş, büzülmüş duruyor. Ee, aslında e, karşınızdaki kişide bu para var mı? Net para çıkar. Yani sıfır parası var, hiç parası yok diyemem. Net para çıkar ama kemküm ederek sanki olayı biraz daha ileri atmaya çalışacak. Görüşüm şudur. Bu para sizin e, şu yüzünüzün önünde duran paradan küçük bir para, üçte biri gibi bir görsel var. Bir paranız var burada. E, o da salı günü sanki artık iyice sıkıştıracaksınız bu kişiyi ve bu parayı alacaksınız ama üçte birini alıyorsunuz. Tamamını gene vermiyor. Sanki böyle önünüze eğilmiş. E, biraz daha zamana ihtiyacım var der gibi ama bak bu zamanı da iyi değerlendirin. Burada üç rakamı var çünkü. Hani üç ay sonraya ötelenebilir. Durum nedir bilemiyorum parasal konuda ama bu kişi sizi bir şekilde ellem edip kullanem, kullem edip e, üçte birini e, aldırtmaya zorlayacak ki kafasında aslında biraz daha yüksek meblağlarda var bu arada. Onun da tüyosunu vereyim. Hani bunun yarısını alırsınız ama bu kişi nasıl bir kişi anlayamadım, şey gibi e, böyle batıp çıkan, neydi onların adı ya? Gene unuttum bakın <laughs> falan.
Karabatak gibi hani bir var bir yok, bir var bir yok görsellerinde çıkmış. E, dikkat etmeniz gereken bir kişi olarak görünüyor. Şimdi bu görselimizi bu hafta yay burçları için kariyer hayatlarıyla alakalı değerlendirecek olursak eğer, karşınızda sizden beklenti içinde olan bir kişi var ama siz ondan daha çok beklenti içindesiniz. Hani bir iş yapıyorsunuz ama doneler mi verilmiyor? Bir işi yapmaya çalışıyorsunuz, önünüzü mü açlıyor, açmaya çalışıyor? Burada bir kişiyle ufak bir tartışma yaşayabilirsiniz. İstediklerinizi almak için ya da işinizi ilerletmek, E, süreci hızlandırmak için iş ve para konularıyla alakalı bir kişiyle konuşup önünüzden, önünüzden o kişiyi çekeceğiniz görünüyor. Zaten pazartesi bu konularda uğraşıyorsunuz. Sonrasında da bir rahatlama söz konusu olacak. Yani çözmeniz gerekenleri pazartesi salı bence çözeceksiniz. Parasal konularda sadece beklenti içinde olduğunuz paranın daha az bir miktarı elinize geçebilir salı günü için. Şimdi çarşambaya bakıyorum, temiz çıkıyor. Perşembe, yani temiz derken karşılıklı birçok kişiyle konuşmanız var ama bunlar böyle sizin hayatınızda çok etkileyecek, değiştirecek ya da işte e, mücadele ettirecek konuşmalar değil. Sanki iş için yapacağınız konuşmalar gibi duruyor. E, bir, iki, üç, dört. Şimdi pazartesi, salı dedik. Çarşamba, perşembe, cumanız aslında bu şekilde geçecekti diyebilirim. Cumartesiniz çok rahat görsellerde çıkmış. Sanki böyle geriye yaslanmışsınız, böyle e, oturduğunuz yerden bir şeyleri seyrediyormuşsunuz görseli var burada. Aynı zamanda bir yol planı yapıyorsanız eğer bu yolunda böyle önünü kapatmışsınız. Sanki ben dinlenmek istiyorum der gibi çıkıyorsunuz. Burada da aslında olay bu diyebilirim. Evet. E, aile içi konular tabii biraz daha karışık. Nasıl bir karışıklık var? Şimdi bir kere siz geçtiğimiz günler, çok da uzak değil aslında, e, bir, bir şey öğrenmişsiniz. Bir yalan ortaya çıkartmışsınız sanki. Birileri bir şeyleri sizden gizlemiş. Hafta başı bu konular yeniden sanki önünüze gelecek. Birilerinin gizlediği, birilerinin size söylemediği, sonradan söylediği ama takıldığınız bir konu. Ee, böyle geçmişe doğru bakıp sanki kafanızda bir ampul yanıyor. Hani ha bu bundan mıydı der gibi böyle bir ayma durumu var. Bu hane içerisinde eş, sevgili, çocuklar, anne baba, yani ailede bulunan ve bir de aynı zamanda sevgiliniz varsa şayet sevgili konularıyla alakalı. Ve siz burada aslında ne yaşıyorsanız, burada yaşanacak olan şey biraz karıştıracak hayatınızı işte. Pazartesi günü bu konularla alakalı böyle acaba soru işaretleriyle geçmişi kurcalarken çıkıyorsunuz. Salı çarşambaya geldiğim zaman, ki pazartesi akşamı da etkilenir buradan. Salı çarşambaya geldiğim zaman karşınızda bir kişinin böyle sanki elinizi göğsüne yapıştırmış, böyle ciğerini sökerim mi diyelim, kalbini sökerim mi diyelim der gibi çıkıyorsunuz. Birilerine kızacaksınız. Bir gerçek ortaya çıkabilir ya da o gerçekle alakalı daha farklı şeyler öğrenebilirsiniz. Burada çok sinirlendiğiniz, karşınızdaki insanı da biraz böyle hırpaladığınız görseli var. Karşınızdaki kişide bir S harfi görüyorum, çok net olmamak kaydıyla. Ama konuşmalarınızda sanki böyle sizi dinlemek istemeyecek, Geride bırakmak isteyecek ama siz bu konuyu eşeleyip doğruyu, güzeli anlamaya çalışacaksınız. Yani burada çünkü hemen akabinde çarşamba, perşembe sanki böyle e, bu süreçle alakalı iyi bir şeyler yaşıyorsunuz. Hani bu konuşmalar bir durağanlaşıyor, bir rahatlık geliyor ama e, havada kalıyorsunuz. Şimdi bu havada kalmak hani ne kabul ettim ne etmedim demek. Hani birisi yalan söyledi. Yalanı yakaladınız. Diyelim ki bunun tartışmasını yaptınız. Tartışmasını yaptıktan sonra böyle bir e, sular duruldu. Ama durulmuyor. Siz burada evet hayır arasında sıkışıp kalıyorsunuz. Yani ne kabul ediyorsunuz ne etmiyorsunuz gibi bir durum var. Bu da aslında gene bu haftayı topluluk içerisinde dahi olsanız, hani böyle keyifli alanlar, zamanlar olsa da e, ikili ilişkilerde sıkıntı o kişiyle diyelim hadi, o kişiyle sıkıntılı geçireceğiniz anlamına geliyor. Konuşamadım. Tutuluyorum bu aralar bunlarla alakalı. Ve e, şey var, e, yol var tabii ki ama bu yollarda da gene sanki böyle siz <laughs> yanınızdaki kişinin, çok hoşuma gidiyor bu fallar. Böyle sanki arkadan saçından tutmuşsunuz, böyle çekiyorsunuz onu böyle. Gel bakalım sen buraya, sen çok <laughs> hareket etme bakalım der gibi. Hani bir şeyleri gıcık kapacaksınız. O biraz büyüyecek. Karşınızdaki kişiyi biraz bu konuda böyle döveceksiniz. Arada arada dürteceksiniz. Görselleri var. Bu hafta sonuna kadar devam eder mi? Etmez aslında. Cuma'dan sonra böyle bir rahatlama ve farklı konulara yöneldiğiniz görselleri var. Hane içerisinde dikkat edin, sağlık konularıyla alakalı bir böyle virüs görseli var burada. Kendinize de çocuk, anne, baba neyse yani birileri üşütmemeye dikkat etsin diyelim. Virüs olarak görünüyor çünkü. Bir de hafta sonu böyle şey var. Eski bir ağaç görseli çıkmış. Yani atalarınızdan, anneanneniz, dedeniz belki de onunla alakalı bir görüşme, eksik kalan bir yönün tamamlamasını da yapabilirsiniz. Hani sizden büyük, değer verdiğiniz, kan bağınız olan bir kişiyle sanki oturup konuşuyorsunuz ya da haberleşiyorsunuz. Özlediğiniz, sevdiğiniz, sevimli görseller de çıkıyor. Onunla alakalı böyle biraz hani gidemezseniz eğer kırgın mısınız, uzakta mısınız diye düşünüyorum. Çünkü biraz yalnız bir ağaç görselinde çıkmış. Orada bir iletişim haliniz var. Orada bir keyiflenme durumu da var aslında. Bir de böyle bir durum görseli var falınızda. Şimdi bir de şuradan şöyle bunları bir indirelim bakalım burada neler var. Bakın şimdi <laughs> direkt hemen çıkmış başlamış. Şurada göstermem lazım. Bakın iki kafayı görüyorsunuz. Burada karşılıklı bir kere e, sanki eliniz böyle şey gibi, kancı gibi. Hani senin ciğerini sökerim der gibi ağzından çıkan lafları bekliyorsunuz. Sevgiliniz olabilir, dediğim gibi eşiniz ya da çocuğunuz, her kimse karşınızdaki, valla e, hani siz net olarak artık bu iş ya çözülecek ya çözülecek dediğiniz bir süreçte görünüyorsunuz. Şimdi siz kendi hayatlarınızı daha iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Birisiyle bir mücadeleniz var. Bu mücadelede de artık sona gelmiş, sabrınız bitmiş görselleri var.
Hani direteceksiniz, direneceksiniz. Hani gemileri yakmak gibi de düşünebilirsiniz. Artık yeter dediğiniz bir süreçte görünüyorsunuz ilişkilerde, ikili ilişkilerde özellikle. Hane içerisine gelen var bu arada. İki kişi görsellerinde çıkıyor gelen. Hatta üç bile olabilir. Elinde bir şey getiren birisini görüyorum. Cuma günü, cumartesi ya da görüyorum. Ee, burada temiz görsellerde keyif alırsınız. İş konuları biraz karışık çıkmış. Tam görsel çıkmıyor burada ama. Şimdi bakın gene aynı şey var aslında burada. Bakın burada bir kişi var, burada da bir kişi var. Ortada da bir para var. Çekiştiriyorsunuz baya baya, hani sanki siz önünüzdeki parayı şöyle tutmuş, karşı tarafın alması, almaması için mücadele ediyorsunuz. Hayır bu benim hakkım der gibi. Bir de böyle bir konu yaşanacak. O konu yaşandıktan sonra bir tıkanıklık hala daha devam ediyor ama sonrasında rahat görsellerde çıkıyorsunuz bu hafta için diyebilirim sevgili yaylar. Var mı bir şey? Şöyle bir daha bakalım. Daha da görünen aslında yok. Söyleyebileceklerim haftalık olarak bu kadar. Güzel olanlar önünüze düşsün, ışık tutsun. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.